Merhaba arkadaşlar. Bu YouTube'daki ilk videom olacak ve bundan sonra da devamını çekmeyi planlıyorum, düşünüyorum. İnşallah sizin de desteğinizle, beğeninizle devam ettireceğim. Videolarımda benim gibi diğer arkadaşlarım da, yani meslektaşlarımın, tırcıların da yapmış olduğu videolara yakın videolar çekeceğim. İşte yoldaki başımıza gelenleri, bundan önce yaşadıklarımı, tecrübelerimi, eksikliklerimi sizlerle paylaşacağım. Eksik yanlarımı hep beraber tamamlayacağız. Bildiklerimizi mümkün olduğunca, dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu ilk videomda tabii ki siz de takdir edersiniz ki biraz heyecan, biraz acemilik var üzerimde. Bu videoda herkesin başlıca merak ettiği bir konuya açıklık getirmeye çalışacağım. Nedir bu? İşte diğer arkadaşlarım videolarında da denk geliyor, görüyorum, duyuyorum. Herkesin en çok merak ettiği şey nasıl tırcı olurum? Tır kullanmak için neler gerekiyor? Ne tür evrakları yapmam gerekiyor? Bu evrakları nasıl yaparım? Falan. Bu şekildeki sorulara burada beraber inşallah cevap vermeye çalışacağım. Bildiğim kadarıyla size anlatacağım. Arkadaşlar, tır kullanmak için şu andaki mevcut yasalarla bildiğiniz gibi CE sınıfı bir ehliyet gerekiyor. Bunun yanında src belgesi gerekiyor. Yurt içinde yük taşıyacaksanız yurt içinde src 4 bildiğim kadarıyla. Uluslararası yük taşımacılığı yapacaksanız src 3. Tabi src 3'ü alırsanız uluslararası yük taşımacılığı Türkiye içinde de kullanabiliyorsunuz. Geçerli. Yani src 4'ü de almış oluyorsunuz. Sonrasında psikoteknik belgesi ve dijital ehliyet. Evraklar bunlar. Tırı kullanmak için gerekli olanlar. İlk defa ehliyet alacak olan kişiler, yani hiç ehliyeti olmayan kişiler için şunu söyleyebilirim ki eskiden olsa direkt tır ehliyetini alabiliyordunuz. Yani yaşınızı doldurdunuz. İşte bildiğim kadarıyla 21 mi 22 yaşını doldurduğunuz zaman direkt kursa gidip ben tır ehliyeti alacağım deyip kursa yazılıp tır ehliyetini alabiliyordunuz direkt. Ama mevcut şu andaki yasalarla bu değişti. Kursa gidip direkt ben tır ehliyeti alacağım diyemiyorsunuz artık. Mecburen B sınıfı bir ehliyet almanız gerekiyor. B sınıfını aldıktan sonra tam emin olamıyorum ama bilmiyorum ama bir sürenin geçmesi gerekiyor diye biliyorum. Yani stajyer ehliyet muhabbeti vardı. Bu şu anda yürürlükte mi, geçerli mi, geçerli değil mi bilmiyorum ama geçerlilik varsa, yani yürürlükteyse eğer 2 yıllık stajyer ehliyetini veriyorlarsa bunu doldurmanız gerekiyor ve sonrasında kamyon ve tır ehliyeti almanız gerekiyor.
Ama sizin bir B sınıfı ehliyetiniz var diyelim. Aktif bir şekilde taksi, yani B sınıfı ehliyetin kullanıcı araçları kullanıyorsunuz. Ama tır kullanmak istiyorsunuz. Yani tır şoförü olmak istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar, bir kursa, sürücü kursuna kaydoluyorsunuz. Yazılı sınav yok. Yani ehliyetiniz varsa yazılı sınava girmiyorsunuz. Direkt direksiyon eğitimine başlıyorsunuz ve direksiyon sınavına giriyorsunuz. Öncelikle kamyon ehliyeti alıyorsunuz. Yani C sınıfı ehliyeti alıyorsunuz. Bunu karta dönüştürüyorsunuz. Yani ücretini yatırıyorsunuz. Kart ücretini, harcırahı, işte ne gerekirse ne adı altında alıyorlarsa şu anda yanlış hatırlamıyorsam 1500 lira civarında olması gerekiyor. Ehliyetinizi cebinize koyuyorsunuz. Yani kart olarak elinize alıyorsunuz. C sınıfın kamyon ehliyetini. Sonra tekrardan sınava giriyorsunuz. Bu sefer tır için giriyorsunuz. Tabii kamyona girerken tırın çekicisiyle giriyorsunuz. Arkada dorsesi olmadan kamyon ehliyetini alıyorsunuz. Sonrasında tırın, yani çekicinin arkasına dorsesi takılıyor. Dorseyle sınava giriyorsunuz ve onunla da başarılı olursanız CE sınıfını, yani tır ehliyetini kazanmış oluyorsunuz artık. Ondan sonrasında yine 1500 lira gibi bir parayı bankaya yatırıyorsunuz ve ehliyetiniz geliyor. Sonrasında eksik olan belgelerden işte src ve psikoteknik, dijital ehliyetler var. Şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer ki B sınıfı ehliyetiniz varsa şu anda SRC'yi almak için kamyon veya tır ehliyetinize gerek yok arkadaşlar. Direkt gidip de bir src kursuna SRC'nizi alabilirsiniz. Yani işte tır ehliyetine yazılacağım, tır ehliyetini kazanayım, sonrasında gider SRC'yi alırım diye beklemeyin. SRC'ye eğer bir B sınıfı ehliyetiniz varsa SRC'ye kaydolabiliyorsunuz. Yani gidip direkt SRC'nizi alabilirsiniz. Ve benim de size tavsiyem <clears throat> o src belgenizi alın arkadaşlar. Yani tır ehliyetini beklemeden onu cebinize bir koyun. Neyse, hiçbir evrağınız yok gözüyle ben bakıyorum olaya. Ehliyetini aldınız. Ehliyetiniz cebinizde. Tır kullanabiliyor musunuz? Hayır. Kullanamazsınız. Yani mevcut şu anda içinde bulunduğumuz yasalarla tırı kullanamazsınız. Kullanırsanız polis durdurduğu zaman tamam ehliyetiniz var ama SRC'niz, psikotekniğiniz, işte dijital ehliyetiniz olmadığı için ceza yazarlar. Ve cezalar da ağır. O yüzden bir src kursuna yazılıyorsunuz. O da şu andaki güncel fiyatlarla yanlış hatırlamıyorsam 1-1,5 arası değişiyor SRC'nin ücretleri. SRC'de yanlış hatırlamıyorsam 40 tane soru soruyorlar. Bu 40 sorudan 30 tanesine doğru cevap vermeniz gerekiyor. Yani 70 puan almanız gerekiyor. 100 üzerinden 70 puan alırsanız src sınavını geçmiş oluyorsunuz.
SRC sınavını geçtikten sonra yazılı sınavı 15-20 dakika veya yarım saat içerisinde SRC sınavından geçip geçmediğinizi söylüyorlar arkadaşlar. Yani duvara kağıdını asıyorlar. İsimlerine de baktığınız zaman sınavı geçip geçmediğiniz belli oluyor. Diyelim ki SRC sınavından da geçtiniz. Sonrasında tekrardan bir sınava alıyorlar. Hemen 15-20 dakika veya yarım saat sonra arkasından tek tek bu sefer sınıfları alıyorlar sizi. Ve ekrandan size üçer tane daha soru soruyorlar. Ve bu üç sorudan ikisini mutlaka bilmeniz gerekiyor ki SRC'yi geçebilirsiniz. Ve SRC'yi de geçtiniz. SRC belgenizi de aldınız. Eskiden kart olarak ehliyet gibi veriyorlardı ama şu anda öyle bir şey değil. Direkt sistemde TC'nize kayıtlanıyor. SRC'yi de aldınız. <clears throat> Geriye psikoteknik kaldı. Psikotekniği SRC kurslarının bazıları veriyor, bazıları ayrı bir kurstan alıyorsunuz. Psikoteknik diğerlerine göre nazaran biraz daha kolay. Yani aynı gün içerisinde psikoteknik belgenizi alabilirsiniz. Onun da fiyatları 200-250 TL, 300 TL diye biliyorum şu anda. Psikotekniği de aldıktan sonra dijital ehliyet. Dijital ehliyet arkadaşlar birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Yeni takograf cihazlarına dijital ehliyetinizi takmanız gerekiyor ki araçta sizin kullandığınız süreleri takip edebilsinler. Ve dijital ehliyetiniz yoksa o aracı yine kullanamıyorsunuz. Dijital ehliyeti almak için arkadaşlar öncelikle internetten dijital ehliyeti giriyorsunuz sayfasına, ticaret odasından veriyorlar. Ön başvuru yapıyorsunuz. Oradan çıkan numarayla bankaya gidip 250 TL mi 300 TL mi ne öyle bir para bankaya yatırıyorsunuz. Dekontla birlikte resim, işte gerekli olan evraklar neyse onlarla birlikte ticaret odasına, bulunduğunuz ilin ticaret odasına başvuruyorsunuz. O da ortalama bir hafta içinde falan geliyor. Yani totalde hiçbir evrağınız yokken ve ehliyetiniz yokken sıfırdan başladığınız zaman ortalama kalmazsanız, şansınız da yaver giderse 2, 2,5 ay, 3 ay veya 4 ay diyebilirim artık. Yani o kursların tam sizin yazdırdığınız döneme ait artık sınava ne kadar kalmış, nedir ne değildir değişir. Ama 4 ay diyelim ortalama. 4 ay içinde falan bütün evraklarınızı tamamlayıp tıra başlayabilirsiniz. Şimdi evrakları aldınız. Tamam. Bütün evraklarınız tamam. Artık sıra tırı kullanmaya geldi. Eğer ki arkadaşlar çevrenizde tırcı, bir tanıdığınız, akrabanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, herhangi bir kimse yoksa sizin için biraz daha zor. Ama çevrenizde bu işi yapan, tır kullanan birileri varsa bir nebze daha işiniz kolaylaşır. En azından onunla birlikte yola gidersiniz. Araçla ilgili bazı soruları size cevaplayabilir. Yolda aracı verir gerekirse acemiliğinizi bir şekilde atarsınız.
Ama çevrenizde hiç tırcı yok. Tanıdığınız kimse yok. Yani tırcı, kamyon. Bana sorarsanız arkadaşlar direkt ehliyet aldıktan sonra tırla başlamayın. Yani en azından bir 3 ay, 5 ay, bir sene gerekirse kamyon sürün. Yani eğer hiç büyük araç kullanmadıysanız kamyonu kullanın ve kamyonda büyük aracın acemiliğini bir nebze de olsa atın. Sonrasında tıra geçin. Ama siz direkt tıra geçecekseniz şirketlere başvuracaksınız. Şirketler genelde İç Anadolu'nun şirketleri olsun, Karadeniz'in şirketleri olsun. Bunlar kolay kolay şoför yetiştirmez. Yani çok zorda kalmadığı müddetçe acemi bir şoför işe almaz. İstanbul, Bursa tarafları yani bu taraflarda biraz daha bu konularda esnekler. Yetiştirilmek üzere şoför alıyorlar. <clears throat> Bu tür şirketlere başvurun ve tıra başlayabilirsiniz. Tabii şu var, çoğu arkadaşlarda şöyle bir korku olacak ilk etapta. Takdir edersiniz ki büyük bir araç, yüksek, geniş ve uzun bir araç. Ben kullanabilir miyim? İşte yola sığdırabilir miyim? Durdurabilir miyim? Çünkü yüklü olduğu zaman 40 ton gibi civarlarında bir ağırlığa ulaşıyor araç. Ve o arabayı ben zapt edebilir miyim diye korkular ister istemez oluyor. Bu bizde de oldu. Ve tır kullanan herkes de var. Şu anda yıllardır belki de tır kullanan arkadaşlarda bile bu korku vardır. Yani rampa inerken özellikle kış aylarında veya yağışlı havalarda bu araç durur mu, durdurabilir miyim, kayar mı vesaire korkular vardır. Bunlar her zaman olacak. Ama ilk defa kullananlar tabii ki biraz daha fazladan yaşıyorlar bu korkuyu. Bu işin tuzu biberi diyeyim, olacak, olması gerekiyor bu heyecan. Ama korkmayın. Herkes kullanıyorsa, herkes, kimse bunu annesinin karnında öğrenmediyse siz de kullanabilirsiniz, siz de öğrenebilirsiniz. Burada önemli olan şey arkadaşlar cesaret edebilmeniz. Yani bir kere kendinize olan inancınız üst seviyede olması lazım. Yani ben bu işi yaparım, ben bu arabayı kullanırım diyebilmeniz gerekiyor ki bu aracı kullanabilirsiniz. Yoksa korkuyla direksiyona oturduğunuz zaman emin olun o korku sizi ele alır ve size o aracı kullandırmaz. Ve hata yapmanıza sebep olur. Tabii ki tırda en büyük korku diyeyim, zor olan şey geri geri kullanmak ve geri geri manevra yapmak veya işte tabiri caizse rampaya yanaşmak, yük yüklerken rampaya yanaşmak veya boşaltmak. Bunlar böyle videolarda anlatılacak şeyler değil. Bunları direksiyona geçtiğiniz zaman İlla ki acemiliğiniz olacak. Bundan şundan kesinlikle çekinmeyin arkadaşlar. Yani araca başladınız, bir işe, bir şirkete başladınız, aracı kullanıyorsunuz. Bir fabrikaya yük almaya veya yük boşaltmaya gittiniz. Rampaya yanaşmanız gerekiyor. İşte millet bana güler mi? Millet beni ayıplar mı? İşte ben acemiyim, dalga geçerler mi? Böyle bir şeyler aklınıza getirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey olmaz. Çünkü o size dalga geçeceğinizi düşündüğünüz insanların hepsi sizin geçtiğiniz yerlerden geçti. Herkes o acemiliği yaşadı. O yüzden size kimse alay etmez, dalga geçmez. Ayıp bir şey değil arkadaşlar. İnersiniz aracınızdan, oradan bir şoföre veya o fabrikanın çalışanlarından birine yani rica edersiniz. Arkadaşım ben acemiyim, bana yardımcı olursanız geri geri yanaşacağım. Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle bir başkasını direksiyona oturtmayın. Yani bir oradaki başka bir şoföre gidip de işte abi ben acemiyim, sana da şu arabayı rampaya yanaştır demeyin arkadaşlar. Çünkü bu şekilde alışırsınız ve geri geri yanaşmayı öğrenemezsiniz. Siz rica edin, o size manevraları tarif etsin, işte gel sağ yap, sol yap şeklinde yönlendirsin. Siz direksiyonda olun ve sizi nasıl yönlendirdiğine dikkat edin. Hepsini hafızanıza yazın. Yani araca nasıl tepki verdirdiği, işte nasıl bir tepki verince nasıl bir tepkiye maruz kalıyor bu araç. Bunları işte yavaş yavaş zamanla zaten kullandıkça belli bir süreden sonra otomatikman alışacaksınız. Bunları gözünüze büyütmeyin arkadaşlar. Çünkü en çok korkulan şey aracı geri geri park etmek. Bunu korkmayın. İşte siz sorduğunuz zaman da insanlar size şunu söyleyebilir. Ya işte tırı düz yolda kullanması kolay da geri gerisi zor. Ya evet zor ama imkansız değil. Yani yapmak istediğiniz zaman yapabileceğiniz bir şey, yapılamayacak bir şey değil. Bunu gözünüze büyütmeyin, korkmayın. 10 kere, 15 kere, 20 kere, gerekirse 100 kere birileri size tarif eder. Yani bunu aya vurduğunuz zaman belki bir ay, belki 2 ay, belki 3 ay size kalmış bu. Birilerinden yardım alırsınız, park edersiniz. Ama şuna emin olun, her park edişinizde kendinizin bir nebze de olsa, bir adım da olsa ilerlediğinizi fark edeceksiniz arkadaşlar. Yani direksiyondaki hakimiyetiniz, direksiyondaki yön vermeniz, araca yön vermeniz, yani aracın içindeki oturuşunuz, o direksiyona hakimiyetinizden bir şeyleri öğrenmeye başladığınızın farkına varırsınız. Bunu dediğim gibi arkadaşlar gözünüze büyütmeyin. Kim, herkes nasıl kullandıysa bu aracı, herkes nasıl şoför olduysa emin olun siz de olursunuz. Bundan korkmayın. Başarırsınız. Sadece dediğim gibi arkadaşlar kendinize olan inancınızı ne olursa olsun kaybetmeyin. Kendinize inanın. Ben bu işi yaparım, ben bu aracı kullanırım deyin, direksiyonla o şekilde oturun. Emin olun kullanırsınız.
Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bu ilk videom. Sonrasında daha farklı içeriklerle daha da farklı videolar çekmeyi düşünüyorum inşallah. Sizin de takdirinizle, beğeninizle bunu devam ettireceğim. Klasik bir şey olacak ama tabii ki bunu istemek zorundayım. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. En azından doğru bir şeyler yaptığıma kanaat getiririm ve videolarımın devamını çekebilirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz farklı sorular varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun.